Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomu çekiyorum. İkinci video dediğim. Bugünkü ikinci videomu çekiyorum. Az önce bir video daha çektim. Onu izleyin lütfen. Hadi başlayalım videomuza. Hadi bakalım brolar diye videomuzda devam ki. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Arkadaşlar bu oyunda silahla adam öldüreceğiz anasını satayım yani. Arkadaşlar ben bu oyunda bayağı proyum bu arada, onu söyleyeyim. Ama bazen de öyle bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu oyunda adam öldüreceğiz. Adamı nasıl öldüreceğiz? Olmaz. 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 Öldüm. Tamam, güzel. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Bu kız oynuyordu bir yerde ama hatırlamıyorum. Bu nasıl zıplıyor o kadar anlamıyorum. Sen neredesin? Canım köpek. Şimdi ben bu kızı bulmam lazım. Nerede lan bu kız? Aa, burada gidiş var mı? Arkadaşlar aldım. Bilgisayarda daha güzel oynanıyor arkadaşlar. Bu arada bunu söyleyeyim. Bilgisayarda oynarsanız daha çok zevk olur. Ve ağzıma bir tane şamarı yedim, öldüm. Yani çok konuşmanın seçeneği bu işte. Boş konuşuyorsunuz yani. Arkadaşlar ben tabanca olarak işte bu kötü. Yani böyle oluyor hep. Yani yana gidiyorsunuz, hep vuruyor silahla. Arkadaşlar yukarıda target yazıyor. İşte onu o adamı öldürmeniz lazım. Öldürmezsiniz. Sizin şeyiniz yani, ben ne yapabilirim? Aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok proyum vallahi yani. Bu adamı almam lazım. Aldım. Ağzıma koydu. Ağzıma bir tane şamrık koydu.
You're too slow.
Aa, öldük ha. Altın olduk lan. Bedavaya altın yemeği bilezik mi olduk lan ne oldu?
Vurdum be. Arkadaşlar benimle oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Geber. <laughs> Geberdim, ben de geberdim. Çok kötü oynadım. <laughs> Yandan vurdum sandım. Allah cezanı. Hmm, bayağı prolar var. İkide bir vuruyorum. Altın bacağı oldum yemin ederim. Arkadaşlar buradan şuptan işte level atlayıp şey yapabilirsiniz. Zaten bende bedava. Bakayım silah, kılıç falan daha değişik var mı? Ne oluyor? Geri de gidebilirim ama istemiyorum. Level otuz olmam lazım diyor. Bu altın silah daha güzel. Ben seviyorum bunu. Buradan yirmi beş levelliği alayım. Bu kaç lira? Bunu boş ver. Çok şekilim ya. Öldüm ya. Devam ki arkadaşlar. Devam ki. Biz, bu, biz bayağı mutluyuz abi. Bu ne ya? Kılıcı alak. Nasıl atıyoruz şimdi biz bunu? Öldüm ya. <laughs> Arkadaşlar çok zor oyun ya. Yani telefondan oynayınca zor. Ben aslında bayağı proyum. Ama bilgisayarda. Yani bilgisayarda oynayın. Efsane. Yani beş dakikada kasacak yani. Görüyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Yani zor işte bu kadar bu. Telefondan oynarsanız bu kadar zor olur. Arkadaşlar bana abone olun lütfen. Yani bana abone olursanız ne olur? Bana abone olursunuz, Robux kazanırsınız. İstediğiniz zaman alırsınız. Yani bu şart. Yani sizin, evet sizin kanalınız büyümebilir, olabilir. Ama benimkini büyütürseniz daha güzel olabilir. Siz Robux veririm her gün. Daha güzel yani. Ben mesela benim bir sürü kıyafetim var. Size göstermedim galiba. Oha adam kaçlı atıyor lan. Böyle kılıç efsane.
Aldım. Bakıyorum yine orada birileri var mı? Ne arkadaşlar? Öyle gel bakayım diyorum. Sopayı kafasına koyuyorum, amele gibi yere yapışıyor. Atıyor valla. Anasını satayım. Adam on beş bin lira atıyor. Oha. Taramalı almış adam ama. Oturdum ve yatıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Olmadı. Ve bay bay. Görüşürüz.